Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar. 21 ve 27 Haziran haftasındayız. Evet, sizin için önemli bir hafta çünkü sizin burcunuzun 3 derecesinde bir dolunay yaşayacağız. Oğlak burcunun ilk günlerinde doğmuşsanız, yükseleniniz eğer 3 derece ve yakınlarındaysa tabii ki etki alacaksınız. Öncelikle ilişkileriniz, evliliğiniz, ortaklıklarınız, bunlarla ilgili gelişmeler gündeminizde olabilir. Bu dolunay size burada farklı bazı şeyleri ortaya çıkarabilir, farkındalıklar yaşatabilir, yeni adımlar atabilir, belki de geri çekilme kararı alabilirsiniz. Bu herhangi bir konu olabilir hayatınızda. Sevgili oğlaklar, evet, bu haftanın ikinci önemli açısı da Jüpiter'in Güneş'le olan etkileşimi ve güzel, güçlü bir açı. Tabii sizi etkileyecek çünkü Güneş artık Yengeç Burcu'na geçti ve ay boyunca da sizin ilişkiler evinizde ilerleyecek. Demek ki ilişkileriniz, evliliğiniz, ortak yürüttüğünüz işleriniz Venüs de orada olduğu için bir ay boyunca aslında Temmuz sonuna kadar diyelim sizin birinci planınızda olabilir. Biraz da doğum haritalarınıza bakmak gerekiyor bu konuda, hani net bir şey söylemek için. Yeni başlayan ilişkiler de burada mevcut olacak. Sonlanan ilişkiler de mevcut olacak. Veya mevcut bir sorun varsa, bir ortak işiniz var ve bir problem yaşıyorsunuz. Onu aşabilir veya aşmak için mücadele verebilirsiniz. Bu evlilik veya herhangi bir konuda olabilir. Gelelim bu haftaki para dinamiklerinize. Evet, parayla ilgili konular için de şunu söyleyebilirim. Bazı ilişkileri kopma noktasına getirecek bazı para mevzuları olabilir gündeminizde. Hafta sonuna doğru daha fazla, çünkü orada bir dolunay yaşanacak. Orada bir yeni karar çıkabilir sizden. Onun dışında güzel bir tane daha haberimiz var tabii ki. Venüs'ün Neptün'le olan üçgeni. Bu da sizin için nasıl çalışabilir? Mesela bakalım hemen. Venüs, Neptün. Evet, ilişkilerde destek veren bir açıdır bu. İlişkinize destek verir. Ortaklıklarınıza destek verir. Orada bir romantizm başlayabilir, bir aşk başlayabilir mesela. Bu aşkla birlikte, bu aşk, şöyle söyleyeyim size, yani bu bir kişiye olan aşk da olmayabilir sadece. İşinize aşık olabilirsiniz, yaptığınız işin zevkine, keyfine, tadına varabilirsiniz. Hani bunu her şekilde değerlendirin lütfen. Merkür Retrosu da bitti bu hafta. 6. evinizdeydi. Sağlık eviniz, iş hayatınız oralarda zorladı sizi. Artık bu hafta normal akışında seyredecek ve İkizler Burcu'nda. Demek ki o günlük hayatınız, işte günlük aktiviteleriniz, sporu yapmanız, işte herhangi bir konuda bağ kurmanız, hepsi 6. ev, çok geniş bir alan bu arada. Bu arada evcil hayvanlarınızı da katmalıyız. İşte burası normal akışına dönecek ve bu hafta herhangi bir sert açısı da oranın gözükmüyor. Onun dışında önemli açı tabii şimdi hafta sonu cumartesi ve pazar günü Ay Kova burcuna geçecek. Ve bilhassa pazar günü biraz zorlayıcı ve sert açılar var. Şimdi Pazar günü, yani 27 Haziran'la 5 Temmuz arası stresli bir gökyüzündeyiz. Yani Venüs'ün, işte Uranüs'ün, Satürn'ün zorlayıcı açıları var. Gerçekten de böyle ani tepkisel, dürtüsel durumlar gelişebilir. Oralara birazcık daha sağduyulu yaklaşmakta fayda var. Yani her şey olabilir çünkü çok güçlü enerjiler ve biriken enerjinin ve çok ani bir şekilde ortaya çıkması olarak adlandırabiliriz. Bunlar bizim duygusal hayatımızda da olabilir. Fiziksel hayatımızda da olabilir. Tabii dünyanın her yerinde aslında tüm doğayı ilgilendiren konularla da olabilir. Evet, diğer bir size söyleyebileceğim mesela sizin için sürpriz aşklar diye geçen gün bahsetmiştim. Yükselen oğlaklar bilhassa sürpriz aşk bir türlü gelmiyor. Siz bu mantığı bırakmazsanız gelmez. Biraz olayı akışında yaşayın. Her şey planlı programlı olmaz hayatta. Biraz böyle akışa bırakırsanız eğer, her şeyi çok sorup sorgulamazsanız, çünkü hayat bazen böyledir. Özellikle ilişkiler konusunda. Hani akışta yaşamanız gerekiyor. O zaman bakın belki bir şeyler değişebilir hayatınızda diyorum ve onun dışında başka size ne diyorum sevgili oğlaklar? Genel olarak sizin için biraz zorlayıcı geçebilir. Radikal kararlar alabilirsiniz. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.